Hadi aç gözlerini bak bana. Güzel. Geçmiş olsun Raşel Hanım. Gayet iyisiniz.
Mirat.
Buradayım Raşel. Buradayım.
İyisin.
Sen de iyi olacaksın.
Mirat seni çok seviyorum.
Anne.
Oğlum.
Korkulacak bir şey yok. Bünyesi çok sağlam. Operasyon kolay geçti. Bu gece uyur uyanır. Başında kim kalacak?
Ben
Ben...
Ben kalırım. Sürgü falan gerekecek. Hem sizden daha tecrübeli olduğum kesin.
Kadın olması daha iyi olur tabii. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol.
annemi bırakmam.
Burada mısınız? İkiniz de.
Buradayız tabii ki. Nasıl hissediyorsun? Ağrın var mı?
Su.
Sadece büyüdüm.
Hasta bakıcı.
Ne yapacaksın hasta bakıcı?
Tuvalet.
Beyler sizi dışarı alayım. Hadi.
Siz?
Çok geçmiş olsun Raşel. Gerçekten korkunç bir şey atlattın ama çok şükür iyisin.
Ben... Hasta bakıcı.
Benden çekinmene gerek yok. Şimdi şu örtüyü kaldır.
Deniz Hanım niye bunu yapıyor?
Neyi?
Neden annemle ilgileniyor? Onun için tamamen yabancı biri. Üstelik benim annem.
Deniz işte. O kadar güzel kalbi var ki. İşte o yüzden sevdim onu.
Annemin de kalbi güzel baba. Canını verecek kadar da çok seviyor seni. Ve hiç unutmadı.
Biliyorum.
Niye ona bir şans vermedin peki? Bir zamanlar ona aşıktın, öyle değil mi?
Evet Yosef, bir zamanlar annene aşıktım. Onu çok sevdim. Ama aradan uzun yıllar geçti. Sonra karşıma Deniz çıktı.
Baba, senin hayatına karışamam. Hiçbir şey için de zorlayamam seni. Çünkü bu şeyler zorla olmaz. Ama Deniz Hanım senin hayatında bir yıldır var. Seviyorum dediğin süre belki de bunun 6 ayı. Ama annem seni ömrü boyunca sevdi. Bunun hiç mi önemi yok?
Yapma Yosef.
Gelebilirsiniz.
Hastamız nasıl?
Gayet iyi.
Bir sıkıntı olursa nöbetçiyim. Hemen haber verin. Yalnız böyle olmaz. Refakatçi dışında kimse kalmasın.
Ama doktor bey bakın.
Yosef, merak etme, ben annene gözüm gibi bakarım.
Duydun mu delikanlı? Sen de yarın görürsün anneni. İyi geceler.
İyi geceler.
Ben aşağıda beklerim ama bir yere gitmem.
Oğlum, inat etme. Annene destek olacaksan gel güzelce yat, dinlen. Sabah erkenden geliriz, tamam?
Peki.
Sabah gelirken Ozan'ı da okula bırakır mısın?
Tabii götürürüm. Bir ihtiyacın olursa ara. Tamam?
Tamam.
Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.